Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Badland oynuyoruz. Arkadaşlar bunu bir tane arkadaşım istemişti okuldan. Geçenlerde yükleyip de yapmıştık bildiğiniz gibi. Oynamıştık bakın. Uçuyoruz evet. Artık başladık. Kalkmamız lazım. Dur inince. Aha zaman başladı. Allah. Yürü yürü yürü. Bas gaza bas gaza bas. Oh kafama ay kafam. Kafama vurma. Oy kafam. Oy. Kafama vurma. Uy. Kafam uy. Kafam. Üstüme düşürdü az da. Oy. Uy. Neyse. <laughs> Oh kafam. Hayır hayır kalma. Oh, oh kafam. Oy. Amma da ağırdı. Oy. Lan ölüyordum. Oh. Her yerde çarptık ha. Vay ay ay. Evet birinci bölüm bitti bu kadar. Arkadaşlar sanmayın bu kadar zor. Gerçekten ilerleyen bölümlerde şu arkadan bakanlar var ya. Bakın. Resmin arkasından bakanlar var ya. Mesela şu şeyde mesela arkadaşlar ekran şu an siliyor yandan sol taraftan. Onlar peşimize takılıyorlarmış arkadaşlar. Oh yuvarlanma. Uç ulan uç uç. Lan oğlum küçül. Ha. Zorlansın diye böyle yapmışlar bak. Miniciyim yey. Çok kolay artık. <laughs> Minicik oldum lan. Minicik kalacağım ben. Arkadaşlar bakın. Kuşumun hemen üstünde sol tarafında üst tarafta bir tane tavşan var. Onlar falan bizi kovalıyor ilerleyen bölümlerde. Zor olacak bölümlerde. Hala da zor zaten. Oynamayan birine göre <laughs> çok zor. Ben önceden oynadım, biraz tecrübeliyim. Ama gene zor bayağı. Of girdi. Girdi girdi. Aa uçamıyorum. Oha taşları kırıyorum. Lan hayır. Hayır kalma. Ulan sizin büyüteceğiniz hayvana ben ya. Şuna oh kafam. Kafam kafam yarıldı kafam. Minicik olacağım şimdi. Wink wink. Wink. Minicim. <laughs> Geç hadi geç hadi. Çek beni tünel. Evet bu bölüm de bitti. Arkadaşlar gerçekten sanmayın kolay, bayağı zor. Başlamadım böyle kalıyor. <laughs> Başladım durunca geliyor ekran arkadaşlar bakın. Geliyor gördünüz mü?
Uy. Uy uy. Aha, iki olduk. Lan arkadaşım. Arkadaşım gel buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Git. Hayır. Oh kafam. Heh, iki olduk tekrar. Gel buraya. Hayır. Gidemezsin. İkizim. Gel buraya. Aha. Dört olduk. Uy. Uy. Hayır. Hayır, benim gitmem lazım hemen. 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 Hayır. Hayır. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar burayı hemen geçmemiz lazım. Hiçbir yere takılmadan geçmemiz lazım. Oh. Geçtik. Diğer kardeşimizi orada bıraktık ama bir şey olmaz. Daha bir sürü kardeş olacağız. Küçül bro. Hop hop. Hopa. Hoppa. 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 Hop. Çek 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 çek. Dökül bro. 4 kişi kaldık. Dümdüz yol. Oy, çekti bizi tünel. Arkadaşlar 3 bölümün sonuna geldik. Arkadaşlar bu seriyi sevdiyseniz bunu bir seri yapalım. Yani sevdiyseniz bu videomuzu bunu bir seri yapabilirim arkadaşlar. Neredeyse her gün Minecraft gibi bunlardan da gelebilir arkadaşlar. Minecraft'ta son vermedim yani. Bir bölümde bundan çekeyim dedim. Hem arkadaşım istedi okuldan. Hem de böyle bayağıdır oynamıyordum. Minecraft'ı da çekerim elbet. Bir dahaki videom Minecraft olur. Sonra da şey çekerim ya. Badland gene. Yani öyle çekeriz. Yani istediğiniz oyunlar olursa arkadaşlar yorumlara yazın. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.